Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok güzel bir memleketteyiz. Denizli'ye geldik. Cinliköy'den ta buraya kadar uzanan bir şey. Ee, çok kötü kokuyor bura.
on yedi çocuk.
Mehmet arkadaşımız sağ olsun. Yani durmuyor. Ee, Denizli'deyiz bugün.
Götü patladı.
Ee,
Bağırsak iflas edecek.
Götü patladı.
gördüğünüz gibi arkadaşlar şura Los, An- <laughs> Los Angeles.
<laughs> Los Angeles mal.
Los Angeles. Ee, şurada Texas, Adana.
<laughs>
Ee, iki mahalle arasında böbrek mafyalar var herhalde.
Bir gün götü.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir memleket. Ee, otelde kalıyoruz. Çökerttik oteli. Ee, kadro dışı. Neden bilmiyorum. Mehmet Efe'nin yerine girsem bence daha iyi iş yapabileceğimi düşünüyorum. Hoca denemiyor. Kendi kaybeder. Ben de ben kaybederim. Çöpü bile ma yeşil, yeşil çöp var.
Yapma, vurma lan.
Çıldırıyorum.
Şş, böbrek mafyasını görüyor musun?
Arkadaşlar dağın başında gördüm.
Böbrek mafyası.
Bak arka tam çek beni.
Aha.
Evet arkadaşlar arkamda geçen motoru böbrek mafyası, silah kaçakçılığı. Arkasında böbrekler var, sessiz olun. Ee, gördüğün gibi var ya, e, şurası dağların olduğu yerdeyiz. Bu maçı kazanırsak iyi bir yere git, iyi bir yere gideceğiz. Birazdan parktaydılar.
Ben dönüyorum.
Buranın çok tehlikeli olduğunu söyledi. O zaman kalkın siktirin gidin dedim o zaman.
Aha. Oha, mafya geliyor lan.
Oğlum
Siktir amına koyayım ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi memleket e, ara sokaklardan ibaret.
Muhammed biraz lan oraya gitme lan, maç arkasından çeksene oğlum, çocuk gözükmüyor ya.
O zaman
Ya ben dışarıyı gö
Göt deliğinden gösteriyorum.
arkadaşlar e, ebenin ebenin amma gibi video olacak.
dışarıyı gösteriyorum ben. <laughs>
Evet arkadaşlar geldik tekrardan.
Şuradaki araba var ya, bize şey söyledi. Sakın buralardan geçmeyin. E, <laughs> böbrekle, böbrekleriniz gidebilir.
Evet arkadaşlar ot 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 satıyor abimiz.
O Esra'nın saf hali.
Bu arada size bir şey de söyleyeyim. Buralara polisler giremiyor. Polisler de zayiat verebiliyorlar.
Gördüğünüz gibi şu çatılar sniper.
Erik değil ama o ne lan, gel gel Cengiz.
Sniper. <laughs>
Çatılardan Kalaşnikov. Erik var arkadaşlar, koşun.
Ay yemin dediler oğlum şeyler. Böyle şeyler yemin dediler.
Harbi bu arada yemeyin.
Videoyu durdur sonra ye.
Şş.
Ay video.
Yemeyin oğlum. Bu arada <laughs> mal mısınız?
Cengiz.
Kaç kaç kaç. Oğlum lan mafyalar geliyor, mafyalar. Koş koş koş. Ananı. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar mafyanın köpeği bizi fark etti. Biz bu olay yerinden hemen uzaklaşmamız lazım. Bir tane versene. <laughs> Bu ne? Bu ne? Ben bunu yerim bu arada.
Dişim şişti.
Vurdum, vurdum açtım mı?
Videoyu durdur, videoyu yaptı.
Vurdum, vurdumu çektim mi? <laughs>
<laughs>
Videoyu durdur, videoyu.
Dur dur dur.
Bir.
Bol mikroplu eriklerimi.
<laughs>
Çok rahat, çok profesyonel biri olduğumu düşünüyorum.
Maç on üç olmuş.
Kaç?
on üç. Ebene amı.
Ne bileyim?
Şaka lan tabii.
Sağımıza geldik. Bir lavaboya gidip ellerimizi yıkayalım. Antivirüs. Ondan sonra geçeriz. Evet arkadaşlar. Ee, şu an elimizi yıkamaya gidiyoruz. Uf, çok kötü bir olay yaşadık. Abi A K kırk yedi ile çıktı. Tek namlu.
Bir tane arkadaşımız kurşunlandı.
Son anda kaç. Video dur dur ananı sikim dur dur. Elimi yıkıyor.
Ne kokuyor lan? Ne kokuyor oğlum?
Kusacağım amına koyayım. Kapat videoyu, dur dur millet var.
Bir.
Evet, kapat adamlar. Başlattığımız gibi kapatıyoruz arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kesici alet ve silah getirmek istiyor. Emanet benim, emanet göstermeme ne gerek var, gelin. Evet arkadaşlar, şurada durduralım. Zınk. Evet arkadaşlar, geldik şu an.
Bir.
Oturmak için bir abicim otur. Gördüğünüz gibi maç izliyoruz. Ee, skoru çekin.
<laughs> Skor dokuz sıfır öndeyiz.
Evet. Ee.
Beyler birazcık daha.
<laughs> Emir sende. Bravo.
İndi kafaya bak. Arkadaşlar bugün bize omegleri meme gösteriyor.
Çalmat vur amına. Bitirin. Aa, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, bir, bu, bura, e... <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. <laughs> Ee, yüz bin beğenide yeni vlog geliyor.
Aynı şeyi tekrarlıyorlar.
Kasımpaşa'da. Devam.
Burnunu çekeceğim, kapatacağım.